Yok abi yok, buradayız.
AFAD müdürünü arasana.
Evet, burada olay nasıl olmuş anlatır mısınız? Siz gördünüz mü?
Biz burada yoktuk olay anında. E, sonradan duyduk biz de. E, kantin, hastanenin önündeki kantinin çatısı çökmüş. Bir kişi e, son anda kurtarmışlar. Allah şükür kaza bela bir olay yaşanmadan, can kaybı yaşanmadan atlatmışlar. AFAD ekipleri falan gelmiş buraya. E, can kaybı yaşanmadan böyle bir olay atlattık. Biriken karlar çatıyı e, sanırım çökertmiş. Demirler tutmamış. Bu şekilde bir olay olmuş.